Selam arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Pizza Tower oynayacağız. Evet, sesimin normalden daha fazla geldiğini düşünebilirsiniz. Ee, böyle düşünüyorsanız neden böyle diye şüphelenmeyin. Çünkü son paylaştığım videomu izlediğimde arkadaşımın sesinin benden çok çıktığını gördüm. Dedim bir sıkıntı var ve kulaklığın sesini ne kadar çok yükseltirsem benim sesim de o kadar artıyor. Bu yüzden böyle yapacağız. Ama e, oyunun sesi yüksek gelecek. Ona bir ayar yapacağım şimdi. Oo, kulağım gitti, kulağım, kulağım gitti benim. Biraz şöyle açalım. Güzel. Arkadaşlar ben size e, can, önceki videomda canlı yayın oluşturamıyorum dedim. Ama öyle bir şey olmayabilir, bilmiyorum. Ama tabii canlı yayın oluşturmak için elli abone lazımdı, onu unutmayalım. O yüzden abone olup like atmayı unutmayın ki artık canlı yayınlara başlayalım. Çünkü şu Pizza Tower en iyi oyuncular listesine girme şeyini sizlerle birlikte canlı canlı yapmak istiyorum. Ve chatte de konuşuruz. Bir şeyler yaparız. O yüzden abone olup like atın ki canlı yayınlarımız başlasın. Evet, bugün Mahmut'la karşılaşacağız. Mahmut'u bilmeyenler fake Pepino. Pepino'ya da Mehmut dediğimiz için Mehmut'un fake hali, sahte hali Mahmut oluyor. Evet, sıradaki bölümümüz, evet. İsmi küfür olan bölümümüz. Oo ya, bu Türkçe'ye dönmüş ya. İngilizceydi bu ya. Oo, tamam. Buradaki Rıfkı'nın dövüşünü merak ettim. Oo, fare oldum. Kuyruğa bak. O kuyruk ne ya? Havuç mu o? Kuyruk havuca benziyor. Aa, televizyonda ne kadar tatlı. Farecan. Farecan'ın akrabası olabilir bu. Farecan'a biraz az benziyor. Bak, televizyondaki şeyin yanındaki, televizyondaki Rıfkı'nın yanındaki fare Farecan olabilir. Aa. Aa. Duvara yapış. Hem zıplama var hem tırmanma var. Güzel. Dur, burada pizza şeyler vardı değil mi? Pizza ninja kaplı yok. Pizza yok. Ninja pizzalar. Heh. Burada banana çok çıkıyor. Banana. Yani banana kabuğu.
Ben bu banana kostümünü burada açmış olabilirim. Tam hatırlamıyorum. Yani Rıfkı'yla bütün kostümlerini açtık da Rıfkı'nın çok bir şeyler hatırlamıyorum oyuna dair. O yüzden yine de şaşırma riskim var yani. Unuttum çoğu şeyi. Ben bunları eskiden almıştım. Unutmuşum koca oyunu. Şaşırıyorum artık önceden gördüğüm şeylere. Garip. Sanırsam burada almıştık. Ya burada almıştım Rıfkı'nın banana kostümünü. Rıfkı eskiden bende nasıl açıktı? İşte ben Rıfkı'yı aldığımızda size şey demiştim ya. Bu önceden bende açıktı diye. O yüzden işte. Ben eskiden de oynadım bu oyunu da. Bayağı bir uzun zaman önce oynamıştım. Unutmuşum. İşte unutunca da artık gördüklerime şaşırıyorum. Ha, bayağı oldu ben oynamayalı. Rıfkı güncellemesi zaten iki bin yirmi dört iki bin yirmi beşte geldi. Ben de geldiği an oynamıştım. O yüzden eski sayıda. Bir dakika, bir çay, çay molası. Size, size de su hatırlatması yapalım. Su içmeyi unutmayın arkadaşlar. Sağlıklı. Oh, çayım bitti. Zaten soğumuş, hemen bitirdim. Aa, koca peynirden geğirik sesi geldi. Geğirme sesi geldi. Duydunuz mu? Burada Mehmut Bot var. Bu şeye benziyor ya. yedinci bölümün kapağında Mehmut Bot Nois'e böyle dehşetle bakıyordu. Şu an burada da Noise var, yani Rıfkı var. Şu an şöyle zıplayınca sanki ona o kapaktaki gibi dehşetle bakıyor gibi görünüyor. Şöyle bir taktiğim var benim burada. Yapamadım ya. Taunt da atabilirim. Ya Mehmut'u ne biçim çizmişler. Pep yazmışlar. Pepino'yu kısaltmışlar. Ya ora, orayı Meh diye kısaltacaksınız. Bunun adı Mehmut. Pepino değil. Allah'ım tipe bak. Mehmut'u ne biçim çizmişler. Arkadaşlar dün videomuza arkadaşım geldi. Umarım sizin için sıkıntı olmamıştır. Ya büyük ihtimal video... Aa, çöp dönüşümü de böyle. He, atla dedi oymuş. Ben de X, X'de atla yazıyor. Ne bu acaba diye düşündüm. Arkadaşlar yakında yüzde yüz nasıl yapılır videosu çekeceğiz. Merak etmeyin. Zaten Rıfkı serisinin sonuna yaklaştık. Sonuna yaklaşınca yüzde yüz serisine başlayacağız. Bu arada arkadaşlar oyunu yüzde yüz yaptığınızda gizemli bir bölüm açılıyor. Gizli bir bölüm açılıyor.
Ben de bunu yeni yani yeni keşfettim değil aslında. Ben eskiden oynadığım zamanlar onu da oynamıştım. Biraz, biraz aklımda var bir şeyler de çok yani şey değil. Rıfkı ile Mehmut'a dair bir şey hatırlamıyorum. Neyse. Umarım sesim iyidir ya. Sesim, sesim çok kı-, kısık geliyor. Yeni mikrofon aldık, sesim daha yüksek gelsin, bağırmak zorunda kalmayayım diye. Daha kısık geldi. <laughs> Bu arada o mikrofon aslında iyi. Büyük ihtimal uygulama yüzünden oluyor. O B S kullansam büyük ihtimal öyle olmaz arkadaşlar. Çünkü yani kaliteli bir mikrofon. WhatsApp'ta falan hayvan gibi ses çıkıyor. Ama sanırım uygulama yüzünden şey oldu. Ee, şey oluyor. Sesim kısık geliyor. Ay ayarda normalde o seksen dokuzdu. Ona gittim yüz yaptım. Sesim hala kısık geliyordu. Yani bir sıkıntı var. Şöyle zıplayabilir miyim? Neyse. Arkadaşlar bu arada şey demeyin. Ee, bu Rıfkı suda kayınca sörf yapıyor. Fark etmedim mi demeyin. Fark ettim. Sadece söylemedim. Yani gördüğüm her şeyi de söylemek zorunda değil. Tamam, bu biraz kaba oldu gibi ama. Ya, unutuyorum söylemeyi ya, öyle diyeyim. Şöyle insem oluyor. Hayır, maymunlar. Maymunlar benim düşmanım arkadaşlar. Bence tahmin edebilirsiniz. Ben bir bananayım. Ve maymunlar banana yer. Maymunlar benim düşmanım. Şempanzeler derseniz. Şempanzeler de banana yer de sürekli yemezler. Bu şeyler sürekli yiyor maymunlar. Yani şempanze arada başka şey de yer ama maymunun muzdan başka bir şey bildiği yok. Arkadaşlar büyük ihtimal Discord kapalı olmasaydı WhatsApp'tan konuşmazdım arkadaşlar. Abi Discord kapandı ya. Discord kapanmasaydı keşke. Arkadaşlarımla WhatsApp'tan konuşuyorum. Rezil olacağım. Bu arada şey diyor olabilirsiniz. Neden V P N kurmuyorsun? Ee, V P N işlerinde ben bilgisayarda zorlanıyorum ya. V P N işlerinde bilgisayar konusunda çok beceremiyorum V P N işlerinde. Daha çok telefonda falan beceriyorum.
E çünkü şöyle bir durum. Yani e, bilgisayarda Play Store yok. Yani Google'dan indirsem, yani Google'dan Play Store'a gir deseniz öyle bir şey oluyor. E, bilgisayarınızdaki Play Store uygulamasını açın diyor. Ve yok. O yüzden bilgisayara kuramıyorum. Yani öyle bir durum var. Ne haber Sümükcan? Ya önceki videomuzda arkadaşım bu Sümükcan'a şaşırdı. Sümükcan ne oğlum falan dedi. Ha bilmiyor Sümükcan. Bakalım buradaki dönüşümler neymiş? Dondurucu, dondurucu, buzdurucu. Ne garip isim. Tamam hadi bak. Ne oluyor lan? Aa. Ne? Rıfkı üşüdü. Bir ampul yandı. Aklına bir şey geldi. Bir şey içti. Ne içti o? Kola mı içtin? Çorba mı içtin? Ne yedin? Bir şey yedi bu. Dur bir dakika, ayar çıktı. Dönmek için havada tut. Havada tut. İki kere mi basacağım? Aa! Aa, B! Sınırsız jetpack. Güzel. Çok iyi özel. O zaman ben bunları... Aa! Abi çok iyi bir şey bu. E bir dakika. Bu Mehmet'in ee, acılı, acı biberli pizza aldığında çıkan dönüşüm. Peki madem bizde şu an bu dönüşüm var, Rıfkı acılı pizza yediğinde neye dönüşecek? Garip. Merak ediyorum ya. Acaba neye dönüşecek? Şöyle. Vallahi çok hızlıyım ya. Allah. Güzel. Bir dakika. <laughs> Tamam tamam, hile yapmayalım. Hi- hile kötü bir şey arkadaşlar. Bir dakika, şimdi buraya Pizza Time'da girebiliyorduk normalde Mehmut'la. Çünkü acı biber sayesinde bu buzları kırabiliyorduk. Ya acı biberler, biberli pizza sayesinde konuşamadım, dilim dolaştı. Neyse. Acı biberli pizza sayesinde gelebiliyorduk. Şimdi böyle gelebilir miyim? Gelebiliyor muyum? Ya yanlışlıkla Secret'a girdim. Ama buraya niye bunlardan koymuşlar ki? Ben zaten biliyorum ki bunun şey olduğunu. Sağ ol. Sak ol yazıyor. Sak ol yazıyor. Yumuşak G'nin şapkası gözükmüyor.
Ne haber kardan adamlar? Bay bay kardan adamlar. Biraz geç bay bay dedim ama. Neyse. Boom. Ya. Ya. Eh, girdim. Bak daha demin hile yapacağım sırada buraya geldik. Bir dakika. Zozot zot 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 zort. Zozozozort zort. Neyse. Allah, kulaklığın sesini ne kadar açarsam şey sesim o kadar çok çıkıyor. Ama sesim şu an iyidir. Yani kulaklığın sesi şu an full ve oyunun sesi kısık. Yani muhtemelen şey olması gerek. Sesimin oyuna göre daha fazla gelmesi gerek. Haber kardan adam. O kardan adam şeye benziyor ya. Vigilante'in bir tane ölü dedesi mi babası mı ne bir şey var ya. Ona benziyor biraz. Ya Noel Baba geldi ya. Noel Baba gelecek yani. Geber. Seninle uğraşmak istemiyorum Noel Baba. Ya. Kötü de iyi değil. O nasıl bir cümle ya? Kombomu kaybettim alt tarafı. Geber. Ben Noel Baba istemiyorum ya. Noel Baba ikidir bir şey spamlıyor. Yaratık spamlıyor. Gidelim. Hayır ya, yine tuvaletim geldi. Aa, yok. Ben artık videolardan önce tuvaletimi kontrol etmeyi unutmayacağım. Arkadaşlar bir dakika bekleyin. Yine editte keseceğim, merak etmeyin. Geldim. Arkadaşlar editte keseceğim buraları, merak etmeyin. Şey diyebilirsiniz. E, neden bazı videolarında sürekli tuvalete gidiyorsun diyebilirsiniz. Ya şöyle bir olay var. Benim video çekmeye çok hevesim var böyle. Burada Mehmut sayesinde bir şey olduğunu biliyorum. Ee, video çekmeye çok hevesim var. Eve okuldan gelir gelmez e, bilgisayara geçip video çekmek istiyorum. Ama tabii ee, hemen gel hemen çekmeye çalıştığım için şey oluyor.
Ee, işte mesela tuvaletim falan giderilmemiş oluyor. Yani tam video esnasında da geliyor. Yapacak bir şey kalmıyor. Editte kesiyorum. Evet, anlayın arkadaşlar, ben de bir insanım yani. Gerçi ben muzum ama. Bananayım. Ben insan banana karışımı bir şey. E, tam banana olsam şu an meyve tabağında olurdum yani. Ya bananayım diyorum. Arka plandaki yazı bile bana aynen diyor. Bir de ünlem koymuş. Bak şurada arka planda bir yazı var. Aynen yazıyor. Çok sıcak patates. Şu mu patates? Bak arka planda kocaman patates var. Oğlum arka planda kocaman bir tavuk var bak şurada. O nasıl bir büyüklük? Şeytanın tercihi. Şeytan mı? Kardeşim ben Müslümanım. Şeytan meytan dinle. Oo, ben buradan şey yapayım direkt. Benim özelliğim var zaten. Ben şeytanın tercihini yemem aga. Ben Müslüman. Neyse neyse. Şaka yapıyorum ya. Bu bir oyun arkadaşlar. Gerçek değil. Dikkate almaya gerek yok. Oo, yedik. Abo. Şey, o Batman'e mi dönüştün Rıfkı? Bu tip ne? Oo, Rıfkı sinirli. Ne yapıyor ki şimdi? Yine normal uçacak bu. Bu ateş atıyor etrafı. Aa, bu ekrandaki şeylere ateş atıyor. Yani alev atıyor. Bak. Hem de ben değmememe rağmen. Noel Baba'ya atıyor mu? Noel Baba'ya atmıyor ya. Geber Noel Baba. İyiymiş bu ya. Ekrandaki her şeye tek atıyor. O zaman Pizza Time'da işimiz çok kolay. Dur, Pizza Time'a geldik. Eat Pizza Time. Ya ben şöyle uzun uzun keyifli keyifli gitmek istiyorum. Gerçi burada bir şey yok. Geber. Şöyle öldüre öldüre rahatlamak çok güzel bir şey ya. Tamam, bir şeye baktım da ben şimdi şey pizza yedim ya acılı. Benim yardımcı kırmızı olmuş mu acaba, öyle bir hata var mı diye baktım. Ama öyle bir hata yok. Zaten öyle küçük bir detayı kaçıracaklarını sanmıyorum. Sonuçta yapımcılar çok kaliteli bir oyun yapmış.
Şöyle uça uça gideyim ya rahat rahat. Oh. Abi Lap ikiye girmedim ama A, A hala artıyor. Ha bu bölümde çok fazla düşman olunca şey oluyor. Kombodan da biraz puan geliyor şeye. Kombodan da biraz şeye puan geliyor. Ee, şu A'ya başarım yaptık bu arada. Kombo bu bölümde de çok fazla şey olunca, e, düşman olunca kom, öyle kombolardan öyle bir puan geliyor ki. Böyle Lap iki girmememize rağmen A şey oluyor, böyle artıyor. Bazen ben şey oluyor. Lap ikiye girmediğim halde S oluyor yani. Yani şu an oynarken olmadı mesela ama bazen oluyor. Oh be, acı, acı pizzadan kurtulduk. Ya hayır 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 ya. Yavaş yavaş, adamda yanak kalmadı. Mahmut. Dit dit dit. Mahmut ne haber? Ya şurada fake pepperoni yazması lazım abi. Benim böyle şeyler tikim var ya. Yapmayın şöyle. Aa, normalde her boss gelişinde Rıfkı elinde küçümser bir tepkiyle bomba tutuyordu. Şundan hasar yemeyelim. Ama bu, bu Mahmut ya şimdi fake Pepino ya bu. Fake Pepino'ya özel e, Pepino'nun maskesini giydi. Güzel böyle, bak böyle küçük bir detay bile kaçırmıyorlar. Ha, Mahmutlar saldırıyor. Bak böyle saldırısına başlarken de bombayla vurabiliyoruz. O, o da güzel bir şey. Burada şöyle bir taktik var. Aa, ben Rıfkı'nın dansını daha önce hiç yapmadım mı? Yapmam. Daha yeni fark ettim. Daha önce ben Rıfkı'nın dansını hiç, yani tam dansına hiç bakmadım. Unutmuşuz onu ya. Ya böyle saldırısına başlarken de vurabilmek çok güzel bir şey. Göbek salla. Bu şeye benziyor ya. Sünger Bob'da bir bölümde böyle bir hareket vardı. Pettik yapıyordu. Bak bir saldırıya başlarken vuruyorum. Bir de saldırısı bitince vuruyorsun. Çok hızlı sonraki haline geçiyor. Bunu P-rank yapar mıyım acaba? Tamam, kafasını çıkardı. Geber.
Arkadaşlar size bir şey soracağım. Sizce Mahmut tatlı mı yani fake Pepino? O yavaş yavaş, bunlar çoğaldı, bir dakika az kalsın hasar yiyordum. Allah içime girdi. Girme içime. Dibime girdi ya. Bir vurdum bir anda yanıma hızlıca gelip ışınlandı bildiğin. Evet. Sahte süper tanklar. Bakın ikinci formuna başlarken şuradan hemen zıplayın. Çünkü çok hızlı saldırıya geçiyor. Ama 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 ama. <laughs> Aa, çok strese girdim. P yapmak istiyorum. Ama az kalsın hasar yiyordum. Çok strese girdim o yüzden. Geber. Burada ne yapıyordu? Tamam. Klonları, klonları ne yapıyordu yani? Beyinleriyle koşuyorlardı. Oo! Özel şey. Özel taktik. Evet. Fake şeyler. Dur. Oh. Üçüncü haline geçiyor. Korkuyorum. Kaç. Kaç. Oo, bu hızlanmış. Bu hızlanmış. Bu çok hızlı. Çok hızlı. Çok hızlı. Çok hızlı. Şu, ne oldu ya? Rıfkı'ya özel hızlanmış mı bu? Ey geliyor. Ey. Hayır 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 hayır. Ya takılma. Aa! Ne? Ben az önce böyle gelirken şuraya çarptım. Mahmut böyle canavar gibi geldi şöyle. Beni yemek yerine Noise bir an, ya Rıfkı bir anda diye bağırıp Mahmut'umu korkuttu. Hem de dev gibi korkunç görünen kocaman dev Mahmut'u. Ya Rıfkı sende de çok garip özellikler var ya. Senin ilk bölümünü paylaşıyoruz. Rekor iz- yeni iz- rekorumu kırıyorum. İzlenme rekorumu. Kendi rekorumu. Mahmut'la savaşa giriyorum. Mahmut'un yani ruhunu, ruhu bedeninden ayrıldı şu an Mahmut'un. Ya Rıfkı'da bir güç var ha. Ne? Abi başarım. Ya insan bir göz ekler. Ya Mahmut'a bak, hala kapının arkasından bakıyor. Oğlum sen kaçmadın mı? Vallahi bir daha bağır. Bir daha bağırdın mı görürsün. O kapıdan ne bakarsın. Güzel.
Güzel. İyi, iyi, bugün hızlı geçti videomuz. Güzel. Şimdi beşinci kata gidiyoruz, evet. Son iki bölümümüz kaldı. Sonra Rıfkı serisi bitiyor. Güzel anılar biriktirdik be. Sizlerle birlikte. Abi. Ya şu an duygusala bağlayasım gel, yani duygusal bağlamak istemiyorum ama ben duygulanıyorum. Aa, aga be. Burada Abuzittin vardı normalde. Ama artık yok. Ama Vigilant duruyor. Ya bu yine dördüncü duvarı kırmış, hala bana bakıyor. Burada özel bir... Aa, Mehmut. Ama Mehmut'un robotu bu. Özel bir şeyler var mı? Ya başarım şeyine girdik. Bir bakalım özel bir şeyler var mı? Yok. Neyse, o konuyu duygusala bağlamayacağım. Hemen kapanış yapalım da daha fazla duygulanmayalım. Güne, güzel anılardı diye. Ya arkadaş, biz burada duygusal bir şey diyoruz. Rıfkı sigara içiyor. Başlayacağım ama. Rıfkı, kötü örnek olma izleyicilere. Bak bizi çocuklar da izliyor. Bak kötü örnek oluyorsun ama Rıfkı ya. Ha, öyle kafanı balon yap da şey tatlış. Neyse bugün ee, kaçıncı bölüm la bu? sekiz sekiz. Bugün sekizinci bölümümüzü çektik. Son iki bölümümüz kaldı. Ne diyor şu pizza? Şey, gerçekten biraz kilo verme. Ne? A- ayıp, ayıp. Ay, ayıp denen bir şey var pizza. Asıl sen kilo ver. Allah Allah. Ayıp denen bir şey var yani. Bir de uyuyor üstüne. Ya görüyor musunuz? İnsanlık, hatta insanlık da değil, pizzalık ölmüş. Sana özel pizzalık ölmüş diyeceğim. Neyse. Tamam, çok uzattık ya. Ee, Boss Fight'a son iki bölüm. İkin, son iki bölümden ikincisi. Boss Fight. Final, final Boss Fight. Sonra yüzde yüz nasıl yapılır? yüzde yüz bir nasıl yapılır? O Pizza Tower en iyi oyuncular listesine girmeye çalışacağız. Ondan sonra şu sek, şu secret'ların olduğu bölümü şey yapacağız. P yapacağız. P. İşte öyle gidecek serimiz. Sonra Anton Blast'e geçeceğiz. Minecraft, Minecraft sizin isteğinizle çekerim. Mi-, önceki bölümde arkadaşım geldiğinde Minecraft çekmeyeceğim mi dedi. Onu siz isterseniz yaparız. Neyse. İşte neyse ya, daha fazla konuşmayayım, çok uzadı. Kaç, kaç şey olmuş? Saniye olmuş. Ya bakamıyorum, bir dakika. Oo, bu bayağı uzamış. Arkadaşlar video uzun. Video uzun. Neyse, o zaman kapanış yapalım. Görüşmek üzere. Ben kaçıyorum.